Kovaryans özellikleri örnek soru 6. Bu videomuzda kovaryans özellikleri konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. If varyans x eşittir 3, varyans y eşittir 2, varyans s eşittir 6, x ile y'nin kovaryansı eksi 3, x ile z'nin kovaryansı 5 and y and z are independent, find x eksi 2y artı 3, x artı y artı 4z'nin kovaryansı. Şimdi öncelikle şu sorulmuş olan ifadenin neye eşit olduğunu yazarak başlayalım. Kovaryans x eksi 2y artı 3, x artı y artı 4z eşittir. X ile x'in kovaryansı. Bu şekilde dağıtma özelliğimiz vardı. Artı x ile y'nin kovaryansı artı x ile 4z'nin kovaryansı. X ile 4z'nin. Devam ediyoruz şimdi. Eksi 2y'yi dağıtıyoruz. Artı kovaryans eksi 2y ile x artı kovaryans eksi 2y y artı kovaryans eksi 2y 4z artı buradaki 3'e geliyoruz. 3 ile x'in kovaryansı, 3 ile y'nin kovaryansı, 3 ile 4z'nin kovaryansı. Şimdi burada yukarıda verilen ifadeler bize bazı noktalarda yardımcı olacak. X ile x'in kovaryansı varyans x'e eşittir. Yani bunun cevabı 3. X ile y'nin kovaryansı burada verilmiş bize. Eksi 3. X ile 4z'nin kovaryansında bu 4'ü dışarı alabiliyoruz. Onu bir sonraki adımda halledelim. 4 kovaryans x, z. Buradaki eksi 2y ile x'in kovaryansı eksi 2'yi dışarı alabiliyoruz. Eksi 2 kovaryans yx Eksi 2'yi dışarı alıyoruz. Eksi 2 kovaryans YY. Eksi 2 ve 4'ü ikisini dışarı alıp birbiriyle çarpıyoruz. Eksi 8 kovaryans YZ. Sabit sayılarla bir rastgele değişkenin kovaryansı 0 değerini verir. Bu 0, bu 0, bu 0. 0 artı 0 artı 0. 3 ile eksi 3 birbirini götürdü burada. 4 çarpı X ile Z'nin kovaryansı. O var burada. 5. Eksi 2 çarpı Y ile X'in kovaryansı. X ile Y'nin kovaryansı ile Y ile X'in kovaryansı birbirine eşittir. Özellikler konusunda konuşmuştuk bunu. Eksi 2 çarpı eksi 3. Eksi 2 çarpı Y ile Y'nin kovaryansı Y'nin varyansına eşittir. Eksi 8 çarpı Y ile Z'nin kovaryansı. Y ile Z bağımsız rastgele değişkenler. İki rastgele değişken bağımsızsa onların kovaryansı sıfırdır. Burası 0 etti. 20 artı 6 eksi 4. Buradan da sonucumuz 22 olarak bulunur. Oldukça güzel bir kovaryans özelliği sorusuydu. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.